İnna Allaha legafurun rahim. Allah Azze ve Celle yine de çok gafur ve rahimdir. Burada sayamayışımız, burada nimetlere yoğunlaşamayışımız, nimetlerin kadrini bilemeyişimizi tolere edeceğini Cenab-ı Hak haber veriyor. Bu çok güzel bir müjde. Her günü akşama bağladığımızda Cenab-ı Hakk'ın bize sayısız nimetle o gün geçirttiğini, o gün varlıklarımızdan eksiltmeyip, sevdiklerimizden eksiltmeyip, huzur ile tekrar yatağımıza, uykumuza döndüğümüzü, bunları oturup saymaya bile vaktimizin olmadığını, bir tanesinin eksikliği durumunda şu anda yatakta olmayacağımızı, sokaklarda veya sıkıntılar içerisinde, hastalıklar içerisinde kalabileceğimizi bildiğimiz halde, bu realiteden emin olduğumuz halde, Cenab-ı Hakk'ın nimetleriyle akşamlarken, nimetleriyle sabahlarken eksiltmediklerinden ötürü şükredeceğimize, bir gün eksiltirse eksilttiği şey üzerinden saatlerce dönüp yalvarmaya koyuluyoruz. Bunlardan hangisi akıllıca? Allah Azze ve Celle verdiği nimetlere yoğunlaşıp, düşünüp bunlardan ötürü kendisini şükre zorlayan, sayısını bile bilmediği yerde delice bir şükür arzusu içerisine giren insan varlığı mı? Akıllı bir varlık doğru bir şey yapıyor. Yoksa Allah Azze ve Celle'nin verdiklerini normal sayan, zaten vermesi gerekiyormuş sayan, bunlar üzerinde oturup kafa yormayı, düşünmeyi, teşekkür etmeyi ekstra şeyler gibi gören ve dolayısıyla da Cenab-ı Hakk'ın böyle davrandığı için Cenab-ı Hakk'ın nimetlerini hatırlatmak üzere bir iki tanesini eksiltmesine, sıkıntılar yaşatmasına yol açan insan mı? Hangisi akıllı bir varlık? Biri önden peşinen Allah Azze ve Celle'nin verdiklerine şükreden insan, diğeri de verdiklerini göz ardı edip Cenab-ı Hakk'ın verdiklerini hatırlatması için musibetini adeta bekleyen, musibetini adeta davetiye çıkaran insan. Bu iki insanı karşılaştırdığınızda elbette ki akleden varlık nimetleri değerlendiren tipteki insandır. Diğeri çünkü çifte zarar ediyor. Hem nimeti kaybediyor, nimeti kaybettiğinde onun sunduğu dualar, uyumamaları, hatta birileri dua etsin diye kapılarını çalması, onun o esnadaki çılgınca sağa sola vuruşu ve verdiği emek daha korkunçtur. Kaldı ki o esnada yaptıklarının çok da kadri kıymeti yoktur. Çünkü kaybettiğinden ötürü can havliyle, can acısıyla Cenab-ı Hakk'ın huzuruna gelmiş, nimetlerinin eksikliğinden ötürü yakınmakta, tekrar tamamlanması için yalvarmaktadır. Bunun buradaki sıkıntısı eksiklikten iken, Allah Azze ve Celle'nin verdiklerinden ötürü şükreden, musibet öncesi Cenab-ı Hakk'a teşekkürde bulunan kimse bunu tamamen gönüllü bir şekilde yapmaktadır. Aklettiği, değerlendirdiği Cenab-ı Hakk'ı kadrini, kıymetini bildiği için, sevdiği için, lütfuna mazhar kıldığı için Allah Azze ve Celle'ye hoşnutluğunu ifade eden, şükreden kul. Demek ki şükreden kul ile küfreden kul arasında nötr ile pozitif bir değer arasındaki fark gibi değil de dip ile tepe değer arasındaki fark gibi bir açıklık var. Dibe düştüğü zaman insan yaptıkları da çok anlamlı değil. Cenab-ı Hak Kur'an'da nimetlerini eksilttiğinde ciyak ciyak bağıran, ağlaşan tiplerin aslında bu yaptıklarının çok anlamlı olmadığını, düze çıktıklarında tekrar aynı yere döndüklerini anlatır çoğu zaman. Halbuki akleden insan وَاِنْ تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللّٰهِ لَا تُحْصُوهَا, saymaya kalksanız Allah'ın nimetlerini sayamazsınız. Resulullah akşamladığında Allahümme ma emsa bi min ni'metin feminke ve lek. Allah'ım her ne nimet var ise üzerinde akşamladığım bunların hepsi senindir ve hepsi sendendir. Feminke ve lek. Lekel hamdu kema yenbaghi li celali vechik. Sana o yüceliğine yaraşır şekilde hamd lazımdır. Sana o yüceliğine yaraşır şekilde hamd etmeyi dilerim diyerek akşamlar, sabahladığında da Allahümme ma asbaha bi min ni'metin. Allah'ım her ne nimet var ise üzerinde sabahladığım, feminke ve lek. Hepsi sendendir ve senindir. Lekel hamdu kema yenbaghi li celali vechike ve li'azimi sultanik. O muazzam saltanatına, o yüceliğine yaraşır şekilde sana hamd etmeyi dilerim. Nimetlere odaklanan insandan iyi insan çıkarken, nimetleri göz ardı eden insandan büyüklenmiş, istikbar etmiş, varlıklarını sahiplenmiş, Cenab-ı Hakk'a karşı ilahlık taslayan bir müstekbir çıkıyor. Dolayısıyla Nahl suresinin girişinden beri Cenab-ı Hakk'ın bizim önümüze koyduğu ve bize öğretmek istediği şey aslında şu son iki okuduğumuz ayetlerde hülasa edilmiş gibidir. وَاِنْ تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللّٰهِ, siz Allah'ın başkalarının asla yapmadığını bildiğiniz yaratmasıyla sizin için yarattığı nimetleri saymaya kalksanız لَا تُحْصُوهَا, bunların sayısını dahi bilemezsiniz. اِنَّ اللّٰهَ لَغَفُورٌ رَحِيمٌ. Bilemeyişiniz bir eksiklik, İhsa edemeyişiniz, toplayamayışınız, nimetleri bilip bilmeyi bile beceremeyişiniz bir kusur iken Cenab-ı Hak bunlardan ötürü eksikliğinizi tolere edecektir. İnna Allaha legafurun rahim. Elbette ki Allah Azze ve Celle gafurdur, rahimdir. Yani siz bu işe girişirsiniz, girişenleriniz açısından nimetlerden ötürü Rabbimize hamd etmek isteriz. Sonra bu gerçeği düşündükçe de yeterince hamd edemediğimizi hep biliriz. Ama bu düşünceler, bu çabalayan, gayret içerisinde bulunan insana Cenab-ı Hak bu gayretinin karşılığında affedici olacağını, toleranslı olacağını önceden ifade etmiş. Bu ne kadar büyük bir genişlikle karşı karşıyayız. Demek ki kaybeden biri varsa o tamamıyla göz ardı eden, şükretmeye hiç yanaşmayan, büyüklenen, Cenab-ı Hakk'ı hayatından uzaklaştırmış, kendi başına buyruk yaşayan ve bunu ısrarla ve inatla sürdüren tipler. Şükretmeye çalışan, bunun için çabalayan, gayret gösteren, Allah Azze ve Celle kendisini hatırlattıkça önünde boyun eğip eksikliğini, fakrını ve zaruretini dile getiren insan tipinin tolere edileceği anlaşılıyor. Elbette bunlar içerisinde Davud aleyhisselam gibi iyi noktalara çıkmış, şükürde Allah Azze ve Celle'nin beğenisini kazanmış. Dolayısıyla da اِعْمَلُوا آلَ دَاوُدَ şükra, Davud ailesi gibi şükredin, ey Davud ailesi şükredin ifadesini Cenab-ı Hakk'ın kendileri için kullandıkları da var. Daha aşağıda, daha normal, daha az bir biçimde şükredenler de kendi içerisinde görece farklı olabilir. Ama kaybedenlerle şükredenler arasındaki mesafe, istikbar edenle büyüklenen ile boyun eğen arasındaki mesafe kadar açık.